Ay çok güzel olmuş. Bir dakika. Bugün erkek arkadaşımdan benim için bir saç modeli seçmesini istedim. O da bunu seçti. Şimdi birlikte bunu yapacağız. Tamamen kurutmadım. Hala biraz nemli. Çünkü fön çekeceğiz. Öncesinde de Elsev'in mükemmel parlaklık serumunu kullanacağım. Saçı çok güzel parlatan bir ürün. Böyle ürünleri saçınıza sıktıktan sonra güzelce tarayın ki her tarafa iyice yayılsın. Şimdi föne geçebiliriz. Şu parlak görüntü beni benden alıyor gerçekten, bayılıyorum. Örgüye geçmeden bir de Elsev'in pürüzsüzleştirici serumunu kullanacağım. Elektriklenmeyi önlemede birebir bu arada. Geldik örgülere. Şimdi biraz beynim yanacak gibi hissediyorum. Dört tane parça ayırmam lazım. Şu tarafta kalan saçlarımızı iki parça halinde düşünmemiz lazım. Bakın. Bu bir. Bunu bir ayıralım. Bu iki. Bunu da topluyorum şimdilik. Sol tarafımı da aynı şekilde ayıracağım. Burayla burayı arkadan birleştireceğiz. Burayla da burayı. Balık sırtı örebilirim sanki. Önden de tatlı gözüküyor. Ben balık sırtı örgümü dışa doğru örüyorum bu arada. Bence daha güzel gözüküyor. Tırnaklarımın üstünde de taşlar var ya, o yüzden örmek biraz zor. Şöyle takılıyor sürekli. Lastikle bağlıyorum. Geriye kalan üç parçayı da aynı bu şekilde öreceğim. Daha iyi anlaşılması için örgüleri bir, iki, üç ve dört diye adlandırıyorum. bir ile üçü alıyorum. Sonra bunları arkadan birleştireceğiz. Tam ortada değil de hafif yanda birleştirmemiz lazım. Aynı şekilde şimdi iki ve dördü de birleştireceğiz. Burada iki örgü var ya, bunları bir örgü haline getirmemiz lazım. O yüzden açıyorum ve bağlıyorum. Bakın gördünüz mü? Burada bir örgü var, burada iki. Şimdi bunu da bir örgü haline getireceğiz. Saçımızı da açalım. Hazır mıyız? Bakıyorum şimdi. Ay çok güzel olmuş. Tam prenses saçı değil mi? Umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.